Aa, görecek şimdi.
Tamam kanka. Merdiven koymamız lazım buraya.
Ha şurası, şu yukarı.
Aynen kanka.
Al işte sana yukarı işte. Ama çıkamıyorum ben. Dur boyumuzu büyütelim.
Bekle.
Çok güzel anne kız. Allahu Ekber. Aa girdim. Girdim. Ben patlattım. Aa kaptım gene. Al.
Paylaş kanka. Sağ ol kanka. Hadi gidelim.
<laughs> Ne güzel yer lan. Nasıl çıkacağız?
Nereden çıkacağız biz?
Aa dur dur şunu alayım bari. Bak elime aldım. <laughs> Nereden çıkacağız?
Aha, hadi gidelim.
<laughs> Aha. Gel boyumuzu küçültek.
Aynen. Hadi gidelim kanka.
Boyumuzu küçültelim. Küçül. Kanka bir gelsene, ben burada bir şey biliyorum. Bir bak bana gel. Lan küçül öyle.
Tamam.
Niye bilgisayara oturuyorsun kanka ya?
Yanlışlıkla oldu.
Gel şimdi. Gelsen kanka kucağıma. Lan kucağıma geleceksin. Bekle. Adamın ayak seslerini duyuyorum. Adım sesleri var. Bir dakika bir bakalım. Hello adam, biz iki deli. Ne yapıyorsun sen, neredesin? Lan. Lan. Evet arkadaşlar, bu arada sizle çok konuşamıyoruz. Şimdi hazır mısın?
Hazırım.
Bak şimdi hazır mısın?
Oha.
<laughs> Yanlış yaptığımı düşünmüştüm ben. Haha çok güzel. Buydu kanka.
Kanka ya. Kanka.
Başka server'a mı girsek?
Kanka.
Hı.
Şimdi bana çekil kanka.
Şimdi bana çekik kanka. <laughs> Dur dur gelsene be. Şuraya da bir bakalım. Aa gel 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 gel. Birade. Gel bu kızı gözetleyek azıcık. Allah gördü mü? Niye? Aa!
Burada durursan hiçbir şey yapamaz sana.
Biliyorum. O kadar da fakir değiliz. Bir çık. Bir çık bir çık. Heh. Yatakla gireceğim ben. Lan bir çık yatayım.
Polis geldi kanka.
Polisin de evini soyduk biz. Bu muydu evin sahibi? Woo!
Gel kanka biz arkadan girelim.
Evet kanka.
Çatlayın patlayın. Ne vuruyorsun lan silah? Lan? Bura nereye? Ha buraymış. Ay kanka ayaklarım ağrıdı şu an. Bekle. Aa soydun mu?
Yo.
Ha tamam.
Oha bunlardan iki tane var kanka.
Ney?
Evin sahibinde.
Ne?
Geldi. Kanka. Kanka öleceğim. Öleceğim kanka. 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 Öleceğim kanka. Kanka Allah'ıma kavuşturacak beni kanka.
Aa! Ben de varım orada şu an ama gittim.
<laughs>
İyi misin ya? Böyle gülüyorsun ha. Biz burada Aa! Biz burada kasa bulmuş muyduk? Bulmuştuk değil mi? Aa!
Kanka çıktım.
Kanka biz nerede kasa bulmuştuk?
Hatırlamıyorum kanka.
Nasıl hatırlamıyorsun lan?
<laughs>
Allah Allah. Lan, lan, lan. Yok herhalde burada kasa arkadaşlar.
Garajın ağzında bir tane kişi var.
Woo!
Oha. Bunlardan üç tane var.
Neden 3 tane var sorabilir miyim?
Evin sahibinde üç tane de iki tane var kanka.
Evet. Ama eşit sayıdalar ama aynı kişi değiller.
Kanka onu ben de biliyorum ya. Kanka
Masanın dibine yaralandım. Allah!
Hayır.
Aa! Allah! Birini banladı.
Banlandın sanırım.
Kimi?
Evden banlandım.
Sen mi?
Sen.
Yo ben banlanmadım.
Kim banlandı o zaman?
Herhalde yanındaki kızı banladı.
Banlandı geldi.
Yanındaki kızı banlamış olabilir mi?
Olabilir. Kanka biz oraya girmiştik.
Aa! Aa burada.
Hatta sen çok değişik bir banyodan bir banyoya giriliyor demiştin.
Allah! Evet kanka. Aa! Burada kanka.
Banlandım.
Aferin. Ben oturuyorum şu an burada. Yani lo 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 ya ya lo lo. Allah! Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Arkadaşlar çok korkuyorum şu an, çok korkuyorum. Banlanabilirim. Banlanabilirim. Kanka neredesin?
Kapının ağzındayım.
Şimdi hayatımın anlamı Erkosu olacağım. Trolleyeceğim bunu. Merhaba.
Geri zekalı. O kadar yakışıklıyım. Nasıl banlarsın? Pislik.
Yakışıklısın.
Evet, şimdi siyahi oldum. Kanka bence bu video bu kadar yeter. Gel kapanışı yapalım. Şimdi seninkine çekelim.
Evet. Kanka banlandığımız evin karşısına gel bence.
Tamam geliyorum. Ama biz bir sürü yerden banlandık kanka. Oo dur dur dur. İlk başta bir 16'ya gelsene.
Hadi 21 nolu.
İlk başta bir 16'ya gelir misin? Çok değişik şeyler oluyor.
Kanka.
Ha. Ama bunlar Arap kanka. Boş verdim.
Sanki diğerleri Türktü kanka.
<laughs> Banlanmadım valla. Hala hala olsun. Kanka dur. Nerede banlandık ki biz? Şura mı?
Geliyorum kanka bir saniye. Sen gel dedin ya oraya git.
21 değil mi?
Evet gel kanka. Hadi kapatalım videoyu.
Ha, tamam kanka. Evet, banlandığımız evde kapatıyoruz arkadaşlar. Hemen dansımızı da yapalım. Siz çok seviyoruz arkadaşlar. Eline de bunu al kanka. Siz çok seviyoruz arkadaşlar.
Benim panderim de onlar kayboldu.
Al vereyim. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videolarımıza like atıp videolarımıza yorum yapıp videolarımıza, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri gerçekten çok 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 seviyoruz. Fakat arkadaşlar lütfen şu sayımızı birazcık arttıralım artık.
Evet arkadaşlar.
Yoksa arkadaşlar yani artık küseceğim size. O kadar size emek harcıyoruz. Emek harcıyoruz size biz. O yüzden
Değil mi kanka?
ne?
Değil mi kanka? <laughs>
Aynen. <laughs> Ne biçim bir kapanış. O yüzden arkadaşlar lütfen dediğimiz gibi kanala abone olmayı ve like atmayı, bu arada videolarımız hakkında da yorum yapmayı unutmayınız. Bu arada arkadaşlar burada ne oluyorsa şu an bakın çok değişik şeyler oluyor.
Kanka aynı şekilde girdim.
Kadın perdeleri kapatmış. Bir girsek mi lan?
Kanka giremiyoruz ki.
Ama birimiz oyundan çıksa diğerini kucağına falan mı alsa ya da ikimiz mi çıkıp girsek, ne yapsak?
Kanka yok gel videoyu bitirelim bence.
Çok merak ettim ama neyse tamam arkadaşlar. Hemen kanalımızın diğer tarafına girip Alina'ya video çekeceğiz. Onun kanalına mı, benim kanalıma mı artık neyse. Onu da izlemeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Öpüyoruz sizi.
Görüşmek üzere bay bay.
Bye.